İnsanoğlunun yüzyıllar süren hayali uçan arabalar. Dünyamız uçan arabaların gökyüzünde dolaştığı bir geleceğe doğru hızla ilerliyor. Artık hayal gibi görülen uçan arabalara çok daha yakınız. Jetgiller olarak izlediğimiz çizgi filmdeki yaşam ortamı, teknolojik gelişmenin geldiği ulaşım, aile ve sosyal ilişkiler, gelişen şehir yapısı, o zamanın öngörülen yaşam biçimi zamanımızın alışkanlıklarıyla birleştirilerek daha hoş bir gelecek ortamı olarak anılmaktaydı. Geçmişten günümüze kadar birçok insanın hayalini süsleyen, dikey iniş kalkış yapabilen uçan arabalara bilim kurgu filmlerinde, romanlarda ve çizgi filmlerde sıklıkla yer verilmektedir. Birçok insanın teknolojinin geleceği büyük ilerlemeyi belirtmek için kullandığı gelecekte uçan arabalar olacak söyleminin hayata geçmesi için adeta geri sayıma başlamış durumdayız. Malzeme, bilişim, iletişim, elektrik şarj sistemleri ve motor yakıt teknolojilerindeki gelişmeler bu araçların gelişim hızlarını da yönlendiriyor. Bu gelişmelerle birlikte çok yakında karasal ulaşımdaki trafik yoğunluğuna karşı uçan arabalar alternatif bir ulaşım seçeneği olabilecek. Onlarca startup şirketinin bu konularda çalışmaları mevcut. Birçoğu araba üreticileriyle işbirliğine giden birliktelikler yapıyor. Teknoloji şirketleri ve uçak şirketleri yeni trendin dışında kalmamak için çalışıyor. Bu konulardaki başarı ve ulaşım için seçenek olabilme gelecekteki şehir yapısını da şekillendirecek. Toplumsal yaşam üzerinde değişim etkisi gösterecek o kadar da uzak olmayan bir gelecekte bu değişimin etkileri görülebilecek. İlk uçan arabalar havalanlarından uçabilecek ve düz yollarda kullanılabilecek şekilde öngörülmüştü. Bu yöndeki gelişmelerin düşünceden prototiplere dönüşü ise oldukça eskilere dayanıyor. bin dokuz yüz otuzlarda Amerika Birleşik Devletleri'nde başlayan prototiplerin uçuş denemelerinde sık kazaların görülmesi sonucunda uçan arabaların güven vermeyen yapısı nedeniyle çalışmalar yeterince hızlı ilerleyememişti. Yine bin dokuz yüz ellilerde Amerika'da başlayan ve bin dokuz yüz seksen dokuzlarda üretim aşamasına gelen uçan arabalar seri üretim ve kullanım aşamasına gelememişti. İnsansız hava araçları ve yapay zeka teknolojilerinin hızlı gelişimi sayesinde ise hava ulaşım araçlarının geliştirilmesi oldukça hızlanmaktadır. Dikey iniş kalkış alanları ve dronlar yaşama bağlı ulaşımı optimize etmek için taşımacılığı topluma nerede olmak istiyorlarsa oraya ulaşmayı mümkün kılacak. Kişiler kendi yönetim merkezleri için artık belirli merkezi iş merkezi olarak aramayacak. Ulaşım esnekliği çalışanlara hava taksiyle ulaşabilecekleri yerde yaşamayı ve çalışmayı seçebilme şansı verecek. Dikey iniş kalkış alanlarının yaygın olması ve hava ulaşım olanaklarıyla uçan araba sahibi olmak, bisiklet sahipliği gibi satın alınabilir olup gelecekte her yerde bulunabilir olacak.
Trafik sıkışıklığı dışında deprem, tsunami, nükleer santral kazası, toprak kayması gibi doğal felaketler sonrasında kırsal yerlere acil yardım götürme, nükleer santrallerin güvenliğini sağlama gibi farklı kullanım alanlarının da olabileceğinden bahsedilen uçan araba sektöründe yapılan çalışmaları gelin hep birlikte inceleyelim. Aircar. Yerli teknoloji şirketi Softek'in hem yatırımcısı hem de geliştiricisi olduğu uçan araba Aircar'ın ilk prototipi ve deneme uçuşu tamamlandı. sekiz pervaneli olacak olan Aircar, tek yolcuyla seksen kilometre, iki yolcuyla ise elli kilometre menzil yapacak olan elektrikli ve yüzde yüz otonom aracın iki bin yirmi beş yılında İstanbul semalarında olması planlanıyor. Aircar'da bir sonraki hedefse uçan arabanın dört kişilik versiyonunun çalışmalarına başlamak. Cezeri, ismini robotik ilmin kurucusu ve Artuklu Sarayı'nın baş mühendisi Cizreli Müslüman bilim insanı El Cezeri'den alan tamamen Türk mühendislerinin tasarladığı Türkiye'nin ilk uçan arabası Cezeri test uçuşlarını başarıyla tamamladı. iki yüz otuz kilogramlık ön prototip uçuş testlerinde on metre yükseldi. Dünyada geliştirilen yeni nesil ulaşım araçlarında uçan otomobillerin devrimsel nitelik taşıdığını belirten uzmanlar, Türkiye'nin bu sektöre erken girmesinin ülkeye çok önemli avantajlar sağlayacağını belirtiyor. Baykar, insansız hava araçlarından elde ettiği tecrübeler sayesinde Cezeri konusunda da önemli mesafeler kat etti. Bu proje ülkemizde hem farklı alanlarda teknolojik gelişime katkıda bulunacak hem de çeşitli iş kollarının oluşmasına imkan tanıyacak. Hyundai ilk uçan arabası için tarih verdi. Hyundai on yıl içerisinde uçan araba serisini planlayarak uçan araba arayışını hızlandırıyor. Kentsel Hava Ulaşım Birimi Başkanı Jae Won-sin, Hyundai Motor Group'un metropol bölgelerde beş veya altı kişiyi taşıyacak modeller ve şehirler arasında uçmak için daha büyük bir versiyon geliştirdiğini söyleyerek şirketin iki bin yirmi sekiz yılında pazara girmeyi beklediğini de belirtti. Şirket iki bin otuz beş civarında otonom hale gelmeden önce Uber gibi hizmet sağlayıcıların sürücülerinin başlangıçta bu araçları kullanabileceğini belirtti. Klein Vision Aircar. Uçan araba modeli olan Klein Vision Aircar yeni bir başarıyla karşımıza çıkarak otuz beş dakikalık uçuşun sorunsuz bir şekilde gerçekleştiğini belirtti. Slovakya'nın Nitra kentindeki havalimanından kalkan uçan araba, başkent Bratislava'daki uluslararası havalimanına herhangi bir problem yaşamadan iniş yaptı. Yaklaşık iki bin beş yüz metre yüksekliğe kadar ulaşan Aircar bu uçuşta yüz yetmiş kilometre hıza ulaştı. Aircar'ın otomobilden uçağa dönüşmesi ise yaklaşık iki dakika on beş saniye sürüyor.
Bu kadar kısa bir süre içinde dönüşüm gerçekleştirmesi aracın geleceğinin parlak olduğunu gösteriyor. Araç son kullanıcıya ulaştığında ise yollara çıkmak için daha kısa bir sürede dönüşümünü tamamlayacak. Aynı anda iki kişinin binebildiği iki yüz kilogram taşıma kapasitesine sahip Aircar yaklaşık iki bin beş yüz metre yüksekliğe çıkabiliyor. Aracın geliştiricisi Profesör Stephen Klein, Aircar'ın tamamlandığı takdirde bin kilometre menzile sahip olacağının altını çizdi. Profesör Klein bu deneyimi normal ve çok hoş olarak nitelendirdi. Aracın tek dezavantajı ise drone taksi prototiplerinden farklı olarak dikey olarak kalkış ve iniş yapamıyor ve bir pist gerektiriyor olması. Skydrive. Toyota'nın sahip olduğu Japonya merkezli girişim skydrive, pilotlu uçan arabaların seri üretimi için Japon hükümetinden onay aldı. skydrive yaptığı açıklamada Japon M L I T'sinden alınan güvenlik sertifikası tasarım, yapı, dayanıklılık ve performansı için gerekli güvenlik koşullarını ve çevre gereksinimlerini karşıladığını doğruluyor. Ayrıca şirket M L I T'nin ilk kez uçan bir arabaya sertifika verdiğini belirtiyor. Şu an hali hazırda Japonya'da otuz kilogram yük taşıma kapasiteli kargo drone hizmeti veren skydrive, iki bin yirmi beş gibi yakın bir tarihte Japonya'nın Osaka Körfezi bölgesinde S D sıfır üç ile uçan taksi hizmeti başlatmayı hedefliyor. Jetpack'ler. Jetsuit özel bir ekipman parçası ve şimdilik yalnızca profesyoneller tarafından askeri uçuşlarda kullanılabilecek. Jetpack kullanıcısı havada kalabiliyor ve süper paraşütçü olarak nereye gideceğine ve ne yapacağına karar verebiliyor. Ürün arama kurtarma görevi yapanlara partner olmuş durumda. Buna yönelik demo uygulamalarda vadeden kaza yeri olarak belirlenen noktaya bireysel jet uçucu jetpack'le uçarak doksan saniye gibi kısa bir sürede ulaşıldı. Yaya kurtarma ekipleri buraya tırmanarak ancak yirmi beş dakikada ulaşabilirlerdi. Bu deney jet uçucuların uzak noktalarda kritik kurtarma hizmeti potansiyelini gösterdi. Videomuzu beğenmeyi ve benzer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.